Hala bir temizlikçi çağırtırayım, temizlettireyim. Ya ben sana tavuk alacaktım. Tavuk sever misin? Tavuk pişirmek için. Hadi ya.
Duymadım vallahi, duymadım ya.
Şaşırdın mı?
Vallahi duymadım. Belirtelim, geçmiş olsun diyelim. Yukarıdaki evde, yanan evden getirdiler buraya. O kendisi getirdi. Kendi geldi buraya. Çok iki kere geldi. Açma, açma mı? Açma. Atma.
Bakan
Sağ olun Allah, Murat Durul'uma Allah geçmiş olsun, Allah korusun onu.
Geçmiş olsun diye.
Murat Durul'um geçmiş olsun oğlum. Hem oğlumsun hem dünyanın kardeş kanıma. Allah'ın yardımıyla bana var, yardımı beni koruyansın. Allah seni de korusun oğlum. Beni korudun, Allah'la beraber Allah seni de korusun.
Tamam. Tamam.
Geçmiş olsun, çok yaşasın inşallah çoluğuyla çocuğuyla benim yanıma ziyaretime de gelsin. Allah korusun Allah. Murat torunumuza, çocuklarımıza, hanım yengeme çok selamlar hepsine, çok selamlar.
Çok güzel. Evimin her yanı güzel. Evimin her yanı güzel. Devletimiz sağ olsun, Cumhurbaşkanım Erdoğan'ım sağ olsun. Erdoğan'ım çayımı içmeye beklerim. Ben böyle evvel istedim.
Bir odadan bir odaya aldık. Eşimin evine götürdük. Orada eşi teyze de
Biz buradan giderken ama ben geldim bizi. Arifa'nın Ramazan'ı. Anladın mı?
Şurayı bir hayırsever yani siyahlanmasın diye, siyahının için, macera olduğuna onun için işte ne yapacak?
Hı hı. Öyle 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 öyle. Ne yapacaksın köy yerinde?
Ne kadar süre oldu bu? Ne zaman teslim edildi İbrahim Hocam?
Yangının ikinci gününde geldi bakanım Murat Kurum. Üçüncü gününde başladı. 17 gün. Yangında saat 5, 5.30'da kalktık. Yangın yani 1 kilo 2 kilometre ötede dediler yani yangın. Bizim buraya gelse 1 saat 2 saat geçer dedik. Yani bu demem bile benim aram yani bir dakika sürmeden o 2 kilo 3 kilometre yerden gelen bir anda yangın buraya geldi yani. Evde aynı yatırdık gece saat tanışımaydı. Kaldırdık, herkes kaldırdı. Kalktık. Buraya bir anda yani bir saniye bile demedi yani. Saniyede her yer ateş aldı. Bizim hanım vardı içeride felç. Onu çıkarayım derken çıkaramadım. Bizim hanım dedi, ya sen kendine git kurtar. Ölürsen ben öleyim dedi. Ben sen ölürsen ben de ölürüm. Üstüne kapandım ben de ölen diye. Hiç tanımadığımız yabancı Kırşehir'den bir adam çocuk buraya çıkıverdi. Onu Allah gönderdik. İşte bizim hanım aldı buradan doğru Manavgat acele getir. Bir gözü kaldı. Onu da kendim ta asfalt indik kaçtık. Asfalttan döndük. Bir araba buldum oradan döndüm geldim. O bir gözü de suyla kurtardım yani. Bakan Kurum buradan geldi. Bizi doğru benim eve geldi. Bizi bir kaldırdı. İçeri girdi. Bizi, hanımı gördü. Senin bu evi yıkalım dedi. Biz yıktırmayız dedik. Bana dedi amca yok, tamam yıkmayalım. Sana yeni bir ev yapalım dedi. Bakan Kurum oğlum. Ondan sonra yer gösterdi. İşte buraya gösterdik. Buraya yaptı. Tabii Murat Kurum kendi emir verdi. Kendi yaptırdı burayı. Tabii Cumhurbaşkanımızın hepsinin hep işbirliğiyle beraber yani. 17 günde bitti. 21 günde eve kattılar bizim. Gece gündüz çalıştılar. Çok güzel. Çok Murat Kurum oğlum sayesinde çok yani ben yeniden bir yeni doğdum tamam yeni ya. Anamdan yeni doğmuş gibi oldum. Murat Kurum'u yeni, yeni öğrendim. Benim oğlum o. O geçmiş olsun yani. Kat kat geçmiş olsun benim Murat Kurum'uma. Allah benim canımı alsın ona versin ya. Bu kadar seviyorum ya. Bu kadar seviyorum ben o adamı. Yani öz oğlum o kadar sevmem ya. Ya ne diyorum benim canım alsın ona versin. Onu kurtarsın Allah. Herkes seviyor Murat Kurum'u. Hiç sevmeyen yoktur. Yeni duydum ben. Şimdi senden duyuyorum ben vallahi. Bak yemin ediyorum senden duydum.
Yani şok geçirdim şu an. Üzülüyorum ben Murat Kurum'un için ya. Benim oğlum o ya. Benim canım. Şu an canım istesin vereyim ben Allah'ım. Onun için. Ne diyorsun sen ya? Ben gelmesini isterim. Çayım içmesini isterim Murat Kurum'un. Selamlar. Devletime selamlar. Bakanıma.
Kimse ya. Burada yok ki ev. Demirciler yakın değil mi? Orada gördük biz çünkü geçen gün geldiğimizde. Alo. Ne yapıyorsun kızım?
Dede dayısı.
Hadi ya.
Tabii.
Direkt dayı.
Babamın dayısı.
Ha. Sen.